Merhabalar. Yaz aylarının başlamasıyla beraber sivrisinekler de başladı. Ve biz bebeklerimizi, çocuklarımızı nasıl korumak istiyoruz? Doğal yöntemle korumak istiyoruz. Bunun için elimizde bir tane boş fısfıs şişesi, lavanta yağı, nane yağı, okaliptüs yağının olması gerekiyor. Şişenin belli bir miktarına, fazlaca bir miktarını lavanta yağı koyalım. Çünkü lavanta yağının aynı zamanda rahatlatıcı etkisi vardır. Bebeklerimizin mışıl mışıl uyumasını sağlar. Onun üstüne birazcık nane yağı, birazcık da okaliptüs yağı koyup karıştırıyoruz. Daha sonra gönül rahatlığıyla bebeklerinize bunu sürüyorsunuz ve sivrisinekler bebeklerinize yaklaşmak istemeyecekler. Çünkü bu kokuları sevmezler. Oldu ki sivrisinek ısırdı, ne yapıyoruz? Sadece lavanta yağını ısırdığı bölgeye sürüyoruz ve bebeğinizin kaşıntısını engelliyoruz. Sağlıkla kalın, güzel kalın.